Yarın Yiğit Alp'i kurtarıp Moğol'un köküne kıran getireceğiz. Sonra da gönül rahatlığıyla Bizans sınırına göç edeceğiz inşallah. Ahval ne kadar çetin olsa da göç vakti gelmiştir.
Ahval ne kadar çetin olursa olsun, biz inananlar için her daim bir çıkar yol vardır. Bizler umudumuzu baki tutalım kardeşler.
Göç edeceğimiz yer saray olmayacak kardeşler. Orada da türlü belalar peşimizi bırakmayacaktır.
Kardeş, Yaradan'ın aşkı oldukça gönülden hala saray mı vardır?
Eyvallah Bamsı kardeş. Ellerine sağlık Banu Çiçek Hatun.
Afiyet olsun Derviş İshak.
Ellerine sağlık bacım, ellerine sağlık.
Eyvallah Bamsı Beyrek.
Ya Rabbi, bize verdiğin nimetler için sana şükürler olsun. Bizi doyurduğun gibi açları, kimsesizleri, öksüzleri ve yurtsuzları da doyur. Bizi açlıkla sınayıp toklukla imtihan etme ya Rabbi. Verdiğin nimetlerin kıymetini bilenlerden eyle. Ve her daim sana şükredenlerden kıl. Amin.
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 Nerelere daldın kardeş? Ho! Sana derim Bamsı kardeş. Ne düşünürsün öyle?
Kardeş, şükretmenin güzelliğini düşünürdüm. Şükretmeyi bilen Ademoğlu kendini bilir. Kendini bilen Rabbini bilir kardeş. Rabbini bilen acizliğini görür, acizliğini bilir. Hal böyleyken her daim Allah'ın verdiği nimetlere şükreder olur kardeş.
Eyvallah Bamsı kardeş.